Karınca yiyince ateşin çıkıyormuş.
Psikolojik işte.
Ateş karıncası yedin o yüzden. Ay.
Utku da başladı yarrağı yedik beyler.
Vallahi yarrağı yedi ya bu yayın.
Tekrardan kırmızı ateş karıncaları. Sizin için kızarmış köri yaprağıyla süsledik.
O karıncaları yiyor. Ben yaprakları yiyorum.
Doldurduğum
Curry, Stephen Curry. Hey.
Illuminati.
Hey.
Oğlum durun artık, durun alo. <laughs> Yormayın ya.
Niye yarrağım? Soğuk savaşta yapıyorlar da gülüyorsun o zamana koyayım. Kı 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 kı.
Ben Soğuk Savaş'a katıldım ha. <laughs> Reklama bak.
Ya bir gün senin Soğuk Savaş bölümünü izleyek mi birlikte Allah aşkına ya?
İzlek izlek. Rezillik, rezalet.
tatmanız gerekiyor.
Aktivite kesinlikle yapılmalı.
Rezalet.
Karıncalar hemen ısırdı. Tadı limon gibi.
Benimki harikaydı. Gerçekten. Karınca yemek yerine ben ahtapot
Videoyu aç artık hadi ya.
Memeleriyle beatbox yaparım, başını tutsam amına koyarım. 63 style.
Pardon pardon bir dakika bu pardon pardon bu değildi. Bu değildi pardon. Pardon çok özür diliyorum. Özür diliyorum pardon. <laughs> Çok...
Her bir Diyarbakır eyvah tufan eyvah.
Asiktir yeni dans buldum lan. Nasıl bu dans? Yeni dans buldum ha. Bunu bak TikTok'a çekelim ha.
Mükemmel mükemmel.
Yemeği tercih ederim.
Gayet iyi.
Keriye katılmıyorum. Karıncaları seviyorum.
Bütün hayvanları severim. Onları yemeyi seviyor. Ben yemeden de seviyorum.
2 numara. Harika görünüyor.
Ne oldu?
Karıncalar.
Yeter.
Hani baba karınca yiyeyim
Yeter.
İkisi de bol miktarda mısırdan yapılmış.
bakalım.
Mask çok popüler. Sabahın ilk saatlerini geçtiğinizde ve bir şeyler yiyip uyumak istediğinizde de olur.
İşte bu.
Hemen söyleyeyim. Videomda şu cümle var. Hiç saçmalamadan başlayalım. Tamam mı? Hiç saçmalamadan başlayalım.
Hoşuma gitti.
Şerefe, hadi.
Hindistan makarası hiç çekilmezmiş.
En sevdiğim kısmı sarı mısır kreması.
Vallahi hiç komik değillermiş ya.
Bu gerçekten çok iyi dengelenmiş bir lokma.
Yok, yok. Hindistan'ı geçtik.
Onun dilini bilmiyorum. Bence iyi. İçkiyi deneyelim. Bunu hiç içmedim.
Bu benim için
Ne lan bu içki? Allah Allah.
baharatlı.
Evet. Anlayabiliyorum.
Bak biliyor musun? İçmeye devam etmek istiyorum. Gerçekten köpük dengesini sevdim. Sıcaklık mükemmel.
Sıcaklık. Evet. Ne dediyse o. Aynen öyle.
Bakalım bu neymiş? Bu kadar hafif ve narin olması hoşuma gitti.
Sevimli bir salyangoza benziyor.
Evet. Diğerini daha çok sevdim çünkü özel olduğunu var.
Hindistan sarmadı.
Geçti Hindistan.
Yemeğin kokusu yaprağına ve diğer birkaç katmana sarılmıştır.
Bu ne?
Bunu yemenin yolu ya Hint usulü ekmekten bir parça koparıp içine dalmak ya da bunu taco yapmaktır.
Küt böreği.
Bunu nasıl yediğimizi... Evet.
Parlak, ferahlatıcı ve lezzetli.
Deniz toprak sorbesi. Bunu
Oğlum bunlar nasıl en zengin en pahalı şeyler ya bunlar?
Oğlum Hindistan ekonomi düşük ya o yüzden. Onların en iyisi bu. Öyle düşün.
Doğru lan.
Bunlar sıralamada altlarda zaten.
Ya aynen öyle.
Şey olarak,
Doğru lan.
Temel olarak beyaz
lezzet olarak.
Doğru.
Bizim de işte lahmacun falan bizim de öyle düşün.
çikolataya biraz da deniz tuzuna
Şey öğrendim. Sanırım midem değil, zihnim doydu.
Lahmacun ucuz mu lan şu an?
Hangi ülkeye gideceğiz?
Yok ya.
Bilmem bayağıdır yemiyorum.
<laughs> Demek ki değil artık. <laughs> Demek ki değil kanka, öyle düşünüyorsak.
Tahmin edebilir misin?
Japonya.
Dubai.
İyi eğlenceler Habibi.
Şu anda Dubai'deyiz. Arkamda gerçekten bir akvaryumun içinde bir Oceano, balıklarla çevrili Michelin yıldızlı bir deniz ürünleri restoranı.
Burasına gitmek istiyorum.
Ama endişelenmeyin, yemek üzere olduğumuz deniz ürünlerinin
Ne yapıyorlar şimdi? Direkt akvaryumdan mı getiriyorlar?
Oy.
Oğlum bunlara biterim işte chat ya.
Üf.
Biz bunları kanka Salzburg'da yiyorduk. Verstappen'le birlikteyken.
Yeah.
Evet, Paddock'tayken yiyordum bunları da be.
Hiçbiri akvaryumdan gelmiyor. Ayrıca yanımda misafirimi de getirdim.
Kemal ya, Monza'ya gidek mi?
Benim adım Osi, Dubai'de yaşayan bir YouTuber'ım. Bakalım neler olacak.
Neye gidek mi?
Monza.
Monza?
Grand Prix.
Ferrari.
He.
İtalya.
He.
Hem de Hamilton var, hem de Hamilton.
Hamilton.
Oğlum orası en pahalı değil mi ya?
geldi.
En pahalı şey değil mi orası?
Hayır oğlum.
Monaco.
En pahalı Amerikalar kanka, oralara bakma hiç ya.
<laughs> Bakmadım zaten yarram, neyse tribe Ne yedi lan?
He tamam.
Çete ne oldu 7 7 7? Ya ben size bir şey diyeceğim.
Duraklatma sayacı.
Chat'te astroloji seven var mı, astroloji?
Aha.
Ben size bir astroloji mi getirsem? Astrolog mu getirsem? Astronot mu getirsem? Neydi oğlum onun şeyi lan?
Astrolog doğruydu.
Fal fal. Her pazartesi fal yayını.
Falcı. Her
Falcı.
Falcı diyebiliriz, evet.
pazartesi falcı getir. Allah aşkına her pazartesi falcı getirek ya buraya. Ne olur ya. Her haftanın ne olacağına baksın abi. Ha her haftayı bilelim ya.
Bir sonraki hafta da yorum. Ne olmuş? Gerçek mi değil mi?
Aynen. Doğru mu çıkıyor? Bilimci miyiz, falcı mıyız? Tamam mı? Tamam lan, ben bunu yapacağım vallahi. Pornocu getirme.
Bir eskort getir yazmış.
Pornocu <laughs>
O bende, o bende.
<laughs>
Ana Utku getirin zaten istemesek de.
<laughs>
Müptelası kendisi.
Yemeğimize başlamadan önce bu cam kırılırsa ne olur diye merak ettik.
Dur lan.
Tüm restoranı doldurur muydu acaba?
Bu cam kırılırsa
Kesinlikle tüm restoranı tamamen doldurur. Camın
Oğlum kaç galon şeyi var orada biliyor musun? Manyak kaç şey su vardır burada kilo. Baksana böyle durduğuna bakmayın ha arkadaşlar. Camın arkasında kaç mı? Çoktur yani. Galon değil miydi onun adı?
8.
8.
Galon doğru.
He durdurmamı sayıyorlar. Kaç kere durdurdum diye videoyu sayıyorlar. 8.
Oğlum oha, bu kadar mı unuttun lan?
Oğlum ben bayağı lan ilk videom diyorum lan bu. Yıllar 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 yıllar.
My first stream.
Vallahi billahi. Vay be.
Aniden paramparça olduğunu hayal edebiliyor musunuz?
Bunu hayal etmek istedim.
Moralim bir de niyeyse çok bozuldu şu Dubai'de değilim diye. Bu gece bana nude gönderebilecek var mı?
Ben atarım.
Lütfen şu adama yollayın ya.
Neyse moralim birden düzeldi, siz atmayın.
Demiyorum.
İlk yemek ortasında karides tartarı olan spirulina beze.
Of, spirulina bezeyi en severim.
Yenir.
Güzel.
Bir sürü
Yenir.
Yemeden uyanamıyorsun değil mi Kemo?
Turunçgilliydi. Yumuşak karides gibi. Bu gerçekten harika.
Sütlaçlı.
İçinde birkaç farklı formda
Sütlaçlı.
En sevdiğim.
istiridye olan yenilebilir bir istiridye kabuğu var. Bunda sevdiğim şey krem fraiche. Çok kremsi ve sıcaklığa çok iyi geldi, öyle değil mi?
İçinde ne var?
Biraz sarı kuyruk ve ardından wasabi dondurması içeren bir deniz yosunu kabuğu.
Bu gerçekten iyiydi.
Wasabi dondurmasını sevmeyeceğimi düşünürdüm ama sevdim. Sadece balığın önünde balık yediğimiz için kendimi kötü hissediyorum.
Evet, çok iyi bir aşçı ya. YouTuber falan ama aynı zamanda iyi bir aşçı. Ben bu aralar arkadaşlar yemek yapmaya çok şey yaptım. Özenmeye başladım.
Yapıyor mu peki?
<chuckles> Hayır.
Yapmıyorum.
Özeniyorum.
Sadece özeniyor.
Ama özenmeye başladım. Yani yani şöyle düşünüyorum. Bir erkek olarak perfect olabilmem için sadece yemek yap. Bak yakışıklıyım. Sesim güzel. Enstrüman çalıyorum.
Evet.
Ünlüyüm.
Evet.
Allah'a şükür paramız maramız oluyor. Vergimizi ödüyoruz. Askerliğe yakında zaten gideceğim.
Hı hı.
Bir o da kaldı. Onu da halledeceğim. Lan bir kaldı zaten, bir yemek yapmam kaldı.
Evet.
Değil miyim? Yakışıklı soru işareti.
Tersten gideyim.
Tamam.
Yakışıklı değilim. Vergimi vermiyorum. Ananı sikeyim falan. <laughs> Vergimi veriyorum. Bir şey, tam tersi askere gittim. Sadece yemek yapıyorum. Kızlar çevremde. Zaten tahtada yazıyor, duvarda yazıyor.
Olay vergi
<chuckles> Aynen.
Oha!
vermemek şimdi bu arada.
Olay yemek yapmak mı lan?
<chuckles> Aynen olay yemek vergi vermemek.
Hayır abi, olay vergi de vergi de.
Olay vergi vermemek.
<laughs>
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 Ya salak.
Kaç dosya vardı sen Kemal'im?
<chuckles>
<laughs> 13 oldu şimdi, yeni 13 oldu.
13 oldu 13. <chuckles> 13.
Vergini veriyorsun. 14 oldu, devam.
Bu muhteşem, bir sürü bahar
<chuckles>
Kufi kafada.
aroması var. Bezelye, biraz yeşil köri, biraz sardunya var ki hiç yememiştim.
Ben de yemedim.
Bunu yersen beni sikin ya.
Hafif ve soğuk bir Tayland yeşil körisi gibi. Çok eşsiz
Gerçekten çok iyi.
Ben yerim ya.
bu yemek. Her türlü güzel beyaz malzemenin kullanıldığı bir tür çiğ deniz tarağı yemeği ve sanki
Yemek olarak her şeyi deneyebilirim ya.
Oo, deniz tarhana harbi severim ben ha. Harbi sarar. Hiç yediniz mi arkadaşlar?
Vallahi yemeden uyanamam.
Vallahi sarar.
üzerine kar yağmış gibi görünüyor.
Bizim seninle en son yediğimiz istiridye de güzeldi.
Her ısırık çok farklı.
Of, ne istiridye götürdük harbi ha.
Yemek yolculuk gibi. İlk ısırığımın tadı çiçek gibiydi. İkinci ısırığımın tadı kremalıydı.
Benim sana oradan borcum mu var?
Dördüncü ısırığımsa asidik.
<chuckles> Oradan mı?
O balık bütün yemek boyunca orada durdu.
<laughs>
Şuradaki değil mi? O yaklaşıyor. Ona bir isim verelim.
Habibi.
Bu çok güzel.
Beni bilerek çağırdı borçları kapansın diye.
Yemek üzerinde bir sürü farklı şey var.
<chuckles> Yayın başı kesecek 5-5.
Çok farklı unsurlar var. Ortada her ısırıkta yememiz gereken bir sürü dondurma var. Ama benim en sevdiğim kısım bu ahtapot. Ahtapot içinde bir peynirle doldurulmuş bu küçücük böreği tutuyor.
O demir lan o ahtapot.
Çok iyi bir peynir gerçekten. Onu buzlu kremaya batır. Bunlardan yüzlerce yiyebilirim. Sadece alacağım. Zeytine benziyor.
Bu bir zeytin.
Bu iyi bir zeytin.
Vay be. Bu da ne?
Ya bir zeytin mesela bu.
Antep fıstığı patlaması gibiydi. Bu yemekte biraz kafam karıştı benim.
Kafam çok karıştı.
Bu o kadar yaratıcıydı ki çok fazla yaratıcıydı.
Ya ben bu çocuğu Nick'i alıp bombacı Fatih'e falan götürmek istiyorum ya.
Kanka bu tabak.
Acaba ne diyecek bombacı Fatih'in o yeşil bombası var ya.
Salaş bir tat.
Vallahi çok merak ediyorum. Şu zenginlerin bir lokma yemesi bağırtıyor beni. Evet o niye öyle bir şey var zenginlerde? Ya ben o kadar zengin olamadım mı acaba mesela?
Orada bir lokma
Ben hiç sevmem yani öyle bir şeyi.
Kanka o en sağdaki mesela ne diye var.
Bir lokma bir lokma yiyip
Utku sen bu ekibe alışık değilsin.
<chuckles> Aynen, fark ettim aynen.
Herkesin... Sen öyle her
<laughs>
Fark ettim.
cümlende durursan bu yamyamlar atlar ortasında.
Fark ettim, fark yavaş yavaş. Yavaş yavaş olacak. Yavaş yavaş, pardon. <chuckles>
Vallahi o benim fine dining, evet fine dining deniyor ama yok yani ben zengin değilim ya. Bakın zengin olmadığım buradan kanıtlandı arkadaşlar. Bir lokma değil 80 farklı yemek geliyor. Sadece mal değil cahilsiniz de.
Aynen öyle.
Ya böyle sikerler işi.
Tam onu
Adamın ismine bak. O adamın ismine bak.
Ben çok çok ünlü biriyim.
Yok Ali.
<laughs> Yok Ali.
<laughs>
<laughs>
Tadım restorantı bunlar. Doymak için değil deneyimlemek için gidiyorsun. Bedelli general. <laughs> Oğlum sizin nickleriniz ne kadar komik lan bu kickler.
Peki çok zengin olup daha çok para verip hepsini büyük büyük yesek?
O sen neler?
Daha havalı olmaz mı?
Evet.
Yine 80 yemek.
Donat desek mi?
Aynen.
Ya da her şeyi getirsinler, donatsınlar, masada da bırakalım gidelim.
Ama tamam da o zaman da karnın doyar. Karnın doyarsa karnın doyar.
Hayır, böyle doymuyor ki.
Tamam işte önemli olan tatmak.
Şaka Bosporus.
Tam mesela tattığın hoşuna gitti.
Tamam ondan isteyebilirsin.
Yemek istiyorsun ya bir tabak amına koyayım.
Tamam, tamam istersin.
İsteyemiyorsun ondan. Yok olmuyor.
İşte olmuyor tadım
Aynen.
Nasıl olmuyor lan, öyle bir şey yok mu onlarda?
restoranı çünkü.
Yarrak kanıtlandı.
Olmuyor, olmuyor.
Yemeğe 10K vermiyorsun ama kıyafete 12K dolar veriyorsun amık.
Yemeğe 10K vermiyor mu?
<laughs>
Cookie. <laughs>
Kafada, vergi havada.
Bu bana MasterChef'te kitap kullanarak yemek pişirdiğin zamanı hatırlattı. <laughs> Güzeldi ama tadını bilmiyorum.
Kitapta yazıyor kardeşim.
Habibi hala orada.
Habibi'ye bir şeyler yedirmeliyiz. Habibi gel. Bu tabak çok büyük.
Yemeğin içinde morina balığı var ve
Bu ne lan? Coco Star en havyarla morina balığı.
üstünde biraz susam,
Coco Star
<unintelligible>
sarımsak, deniz üzümü var.
mı?
Coco Star ne alaka ya?
Oh, vay canına.
Ivış.
Eşsiz bir kıvamı var.
Biraz jelatinimsi. Acaba hiç morina balığı var mı?
Oha çok iyi. İstiridye tabağı gördün mü?
Evet, bu pek eğlenceli olmazdı.
Sen tarif et.
Deneyeceğim. İstakoz ve tapioka incileriyle ilgili bir şeyler söyledi.
O neydi lan? Dublaj mıydı? Videodan mı geldi o ses?
Ama bana kahve gibi geldi.
Cappuccino gibi. Evet, gerçekten köpüklü görünüyor.
Evet.
Bu konuda sana kesinlikle katılıyorum. Aa, bu güzel bir deniz mahsulü suyu.
Aynen.
Tadı buradaki birçok farklı balığı alıp büyük bir tencereye koyduk ve kaynatmaya bıraktık gibi.
Şeytani ama kesin.
Lengustin karideslerin abisi gibidir. Bunun etrafında gerçekten güzel görünümlü bir et suyu var.
Bu var ya fena güzeldir ha chat.
Eti severim ama...
Sos. Beğenmedin mi? Bunu biliyor musun? Tayland mutfağında çok kullanılan bir ıhlamur yaprağı ve çok serttir.
Evet, çok güçlü.
Aslında beğendim. Evet, lengustini tek başına denersen çok tatlı ve yumuşak. Doğru.
O yaprağın böyle içine bir şeyler koyuyorlar da ağzına atıyorlar. Dil altına atıyorlar. Kafa yapıyor. O değil mi lan o?
Maraş otundan mı bahsediyorsun?
Aynen dudak arasına koyuyorsun.
Dudak arasına koyuyorum böyle.
Yaprak bu.
<laughs>
Bu benim ikinci
Bu
Adıyaman tütünü mü?
favorim.
Meksika esintili bir yemek. İçinde birkaç
Yok lan Maraş otu.
Evet.
farklı biber ve baharatlı ıstakoz var.
Maraş otu, Maraş otu.
Ama sonra hepsi bir tortillaya sarılıyor ve bir taco gibi alıp yiyebiliyoruz. Ayrıca mavi ıstakoz, baksanıza.
Bakalım.
Öf.
Süper canlı sunum şeyinin havalı bir karışımı gibi ama
Bak bu güzel duruyor harbiden.
Kaç bin dolar gitti acaba şu an?
iyi. Bu benim favorim olabilir.
Mavi ıstakoz şeye çok iyi geliyor ha.
Son rotadan önce bize teslim ettikleri bir gemide
Neye?
Şeye.
Neye?
Üf. Cinsel performans. Üf.
<laughs> Performans krem.
Harbi mi lan?
Valla üf. Fena. Üf.
Allah Allah.
Aynen.
Sürüyor mu?
Ha, aynen. <laughs> Sonra karşındaki yiyor ondan sonra. <laughs> Sonra üf. <laughs>
<laughs> Anlamadım ki tam. Ya oğlum niye bu gece 12'yi geçti ama normal. Kafalar biraz gitti.
Doğru doğru. Doğru aynen.
Performansım hiç yükselmedi ki düşüncelerim.
Dur ben duvara şey yazayım. Mavi ıstakoz. <chuckles>
Komikti. Oğlum bak Utku 2'dir onay alıyorsun şakalardan, sikerim ha.
Ay.
Harbiden linç falan yesene amına koyayım.
Yeni başlıyoruz arkadaşlar yeni. <laughs>
<laughs> Yarrağı yedik.
şişe içinde iki küçük mesaj var.
Sesçiliği bırakıyormuş değil mi?
Bunları açıp hangi yöne gitmek istediğimize karar vermemiz gerekiyor.
Aynen. <chuckles>
Sen bunu aç, ben de bunu açayım, olur mu?
Aa!
Tamam. Benimkinde Galler Laboratuvarı yazıyor.
Benimkinde de Krak Monsieur yazıyor.
İkisini de deneyelim.
İkisinden de lütfen.
Benimki Fas'tan kuzu eti, içinde birkaç güzel şey var.
A!
Ve sonra bu et suyuyla geliyor.
Yumuşak görünüyor. En yumuşak kuzu parçası gibi.
Et suyu mu? Kahve sandım lan.
Süper yumuşak.
Et suyu şart.
Benimki de Krak Monsieur. Yanında da bir buket çiçeğine benzeyen güzel
Dayı bir şey soracağım. O gemiyi nasıl o şeyin içine koyuyorlar? Camın. Şeyin, şişenin.
İlk önce camı koyuyorlar, sonra denize taşıyorlar.
<laughs> Hayır, orası
Hı.
Ha?
<laughs>
anası.
<laughs>
Şimdi gemiyi yapıyorlar, tamam mı?
Şey, şunu hayır, onları sormuyorum.
<chuckles> Gemiyi yapıyorlar.
Bak şunun şey...
<chuckles>
Lan burada şişe de yok ki. Ananı sikeyim, ananı vuruyor.
Aynen. <laughs> Akvaryumun içinde ya sen o yüzden şey oldun.
Zaten adamlar yemek olarak Sünger Bob'un dünyasını çalmışlar, amına koymuşlar adamın evrenine, baksana. Bak ileri al.
Şişe gemi. Bir dakika oğlum, bu Mandela etkisi oldu bende şu an.
Bu şeyden oluyor şeyden. Yapıyorlar gemiyi.
Şunu diyorum.
Mavi ıstakoz sürüyorlar. Iy. <chuckles> Iy.
İyi.
Onaylamadı, onaylanmadı. Götüm kalktı olmadı. <chuckles>
Onu yapmayacaktın işte. O son yaptığını yapmayacaktın.
Aynen. <laughs>
Oğlum şunu soruyorum, şunu. Baksana buna nasıl ki, bu nasıl oluyor amına koyayım? Bunu içinde yapamaz. Bunu yapar.
Büyük ihtimalle bir yerden kesip birleştiriyorlar ya şeyi.
Kanka şişeyi birleştirmiyorlar.
Götünden, götten. Bak bak götünde çizgi var.
Abi bunun adı ne? Bunun adı ne?
Şişede gemi.
Batık bir gemi. Batık bir
Abi bak şimdi.
<chuckles>
gemi.
Şişenin tabanını bak, şişenin tabanını yokmuş gibi say.
Hayır.
İlk önce gemiyi sokuyorlar.
Bir dakika. Bottle ship yazdım. Doğru mu yazdım? Tamam bir dakika ben bunu
Evet, doğru
Aa,
İngilizce...
yazdın.
ChatGPT'ye sorsana ChatGPT.
Aa bir dakika bir dakika.
Haftada bir gün ChatGPT'ye sormaya yayını. Bir gün konuşamıyor.
<laughs>
<chuckles>
Dur ben bunu sesli konuşacağım. Selam canım, nasılsın? Nasılsın canım benim?
İyiyim canım sen?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim, sağ ol. Sana bir soru soracağım. Hazır mısın?
Tabii ki. Sorunu bekliyorum.
Bu şişenin içine gemi koyuyorlar ya. O gemiyi nasıl içine koyuyorlar? Şişeyi mi sonra yapıyorlar? Şişede mi birleştiriyorlar? Onu nasıl yapıyorlar?
Şişenin içine gemiyi sığdırmak için genellikle gemiyi dışarıda inşa ediyorlar. Geminin direklerini katlanabilir yapıp şişenin içine yerleştiriyorlar.
Allah Allah, yapma ya! Yapma ya!
Sonra içeride direkleri kaldırıp yelkenleri açıyorlar.
Yapma ya! Onu sormuyorum gülüm.
Bu bir nevi sanat işi.
Onu sormuyorum gülüm benim. Ben de biliyorum sanatçı. Geri zekalı değilim herhalde değil mi? Oradan bakınca geri zekalı gibi mi gözüküyorum?
Öyle bir şey düşündüğümü sanma, yanlış anlamışım. Tam olarak neyi merak ediyorsun?
Bak trip atıyordu.
Daha açık anlatabilir misin?
Benim merak ettiğim şey şu. Gemi dışarıda yapıldıktan sonra şişenin içine nasıl konulabilir?
Sen niye ağladın ya?
Gemiyi şişenin içine yerleştirirken direkler ve yelkenler katlanabilir yapılıyor. Gemiyi şişenin içine kaydırarak sokuyorlar. Sonra içeride
O direk var ya, orada geminin direği var ya.
evet, geminin direkleri dışarı.
Sana girsin.
Aynen, gemi şişeye yatay girince içeride direkleri kaldırıp dikiyorlar.
<laughs>
Aa, nasıl koydum lafı? Nasıl koydum lafı?
Ulan soktu soktu çıkardı.
Evet, bir de diyorlar ki bunlar dünyayı ele geçirecekmiş vallahi.
Soktu soktu çıkardı.
Tövbe estağfurullah. Neyse burada da şişe yok.
İlk senedir bu yüzden mi yoksun lan sen?
Aynı şey.
Ne?
Aynen diyor bir de. Ne Mafik?
Videona devam etsene birader.
Abi bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Benimkinde Galler
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
laboratuvarı yazıyor.
Mafyayı bir topluca sövelim ya.
<laughs> Bir rahatlasın değil mi? Mafik sen ben burada yokken, yayınlarda yokken şu DJ'lerin amına koydun ya.
Ne oldu ki? Evet. Yaptım.
Yaptı. Doğru. Sövdük doğru.
Bu arada o da hala duruyor ha. Sunucunun patladı o da.
Neyin patladı oğlum?
<laughs> Siktir, nerede? Bakayım nerede
Vallahi işte
Bir şey diyeceğim.
yazmış?
patladığım
<laughs> Mafik Disco.
anı asla unutmam diyenler diye.
Üstteki şey çok iyiymiş bu arada.
De
Baba geç
Ulan ya benim yazdığım durmuyor.
Bana
Ha, en çok oynatılan burasıymış. Bakalım.
Bizimle olduğun için teşekkür ederim.
Güle güle Habibi.
Hong Kong'dayım ve bu akşam yemek randevum var.
Yallah Habibi Habibi.
Daha önce hiç 3 Michelin yemeği yedin mi?
Hayır, ilk seferim.
Bu çok havalı. Dünyadaki en çok Michelin yıldızına sahip şef tarafından işletilen 3 Michelin yıldızlı bir Fransız restoranı olan Joël Robuchon'a geldik. İpeksi patates püresiyle ünlüdür ve ben heyecanlıyım.
İnsani bir yemek işte ya.
Ne
Bunu yersin mesela.
Çok acıktım.
Soruma cevap vermedin. Bu arada
Oğlum Michelin, bu lastik Michelin var ya, onun şeyiymiş ha. Michelin restoran diyoruz ya biz. Lastik Michelin'in şeyi, rehberi. Bak
Oğlum ben de lastikli daşak geçirdiniz, öyle bir şey mi? O muymuş o?
Sen Michel dedin amına koyayım. O Michel şey.
Bak Michelin diyor ya bak.
Barack Obama'nın karısı amına koyayım senin dediğin.
Bak.
Öyle mi benimki? Ana.
Bu, şu lastik Michelin var. Bildiğin oradan. Vallahi öyleymiş.
Sanıyorduk ya.
Nereden geliyor lan bu? Nereden geliyor? Dur bir ChatGPT'ye
Abi anlatayım mı?
ChatGPT'ye soracaktım
Ha biliyorum, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Kim dedi anlatayım mı diye?
Ben.
Mako.
Makao?
Efendim?
Oğlum sesini duymuyor ne kadar oldu senin lan? Göt.
Oldu abi işte 1,5 sene oldu.
Nerelerdesin lan sen?
Ben buradayım abi, sen neredesin?
Sen soruyu yanlış adama sordun.
ben buradayım, sen neredesin?
Sen hep buralarda mıydın?
Ben hep buralardayım, sen neredesin?
Macao GPT'ye soralım abi.
Abi,
Macao, evet.
30'larda lastik aldığın zaman Michelin'den sana şey veriyorlarmış, bu guide. Hani mesela yola çıktığında, geziye gittiğinde şehirlerde tavsiye edilen mekanlar ve restoranlar oradan geliyor.
Aynen. Ya o şey lastik var ya. Sana girsin. <laughs> Tak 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 tak.
Dil üzerinde çok çalışmışsın, evet.
Evet.
Yeni kelimeler.
Ulan ne laf koyuyorum bugün ya.
Bu benim yeni kelimelerim.
Bir restoranda iyi bir ekmek varsa yemeğin iyi olacağını.
Video o kadar sıkıcıymış ki. Keşke harbi izlemeseydik ha. Zamanımı çaldınız.
Mr. Beast'in videosu var, ona baksana.
Bir dakika abi.